Eğer bu salağın icabına bakmazsak sap gibi ortada kalacağız Fatma! Tabi ya! Oğlan önce malın mirasçısı, öyle değil mi efendim? Bu işi halletmek için bir çare bul, bir çare! Oh. Öyle bir çare bulacağım ki! Hem kendimizi sıyıracağız... hem de malların üzerine oturacağız. Ben buldum çareyi. gel gel! Neymiş o çağrı, bakayım, he? Aha, bak! İşte kiracı Sevda! O barkarısından çağrı mı olur. Kıskançlığı bırak karı! O salak Şakir'i bu gece Sevda'nın dairesine atacağım. Ee, bu gece de karının kırığı gardıro Fuat geliyor... ...Düşün, Şakir'i dostunun yatağında yakalarsa ne yapmaz? Ha? Aman efendi, sen ne diyorsun? Onu o saatte gebertir. Aa! Ee, bizim istediğimiz de o diye mi? Oğlan mezara gider, mallar da bize ha! kalır. Hay Allah, sen aklınla çok yaşa. <gülüyor> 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 amcacığım, dükkanı temizledim. Ben şimdi hangi evimde yatacağım <laughs> amcacığım? Burada mı? Hoppala, al lafı koy lafı otur aşağı. Oğlum burada olur mu? Bura bizim, sen kendi apartmanında yatacaksın, dairen hazır, gel benimle! Bak burada senin, tam sekiz daire! Gördün mü bir de Saray yavrusu gibi! <laughs> Ama büyükmüş! Hepsi kirada! Bir tanesi de senin, orada keyfince yat kalk! Şimdi kondansatörleri birleştirince feza çağı televizyonunu bitirmiş olacağım. Tarihi bir an yaşıyorsun Her canan. şey var, <laughs> emme, Sabırlı ol, sıdkı sadaketle çalışmalı. İnsan bildiği şeye karışmalı. Demek ki yolumuz hayırlı yoldur. Açık ve yol sende keseni doldur. Anladın diye mi oğlum? Demek ki dairem burası. Bak oğlum Şakir, laflarımı yabana atmayacaksın. İkincisi... Sayın seyirciler... ...Çok sayın seyirciler... Bu yayını seyrettiğiniz zaman ilim ve fen karşısında hayretten şaşkın kalacaksınız ve küçük dilinizi yutacaksınız. <laughs> Şimdi işimize bakalım. Dairemde televizyon da varmış ya. Oturup seyredeyim biraz. Şimdi en son yapacağımız işleri tekrarlayalım. Tekrarlayalım. İlk önce transformatörün düğmesini sıkıştıralım. ...Sıkıştıralım. Evet, orada vida nerede? Bu bir numara, üç numara lazım. Bay anasını, canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok. Tel ver! Al! Kerpeten ver! Bir kerpeten! Buyur! Şimdi sigaramızı yakalım! Biz de yakalım! Şimdi iki tel alıyoruz. Alıyoruz. Bunların biri toprak, biri yani Neymiş? Neymiş? Ve bu iki kutlu birbirine sıkıca bağlıyoruz. Spiker abi, bu canlı yayın bir boka yaramıyor. En iyisi gene cansız yayın. Kim sunulan ulan sen? Valla ben buradan geçiyordum, televizyon seyredeyim dedim ama işi bok ettin. Oh, yedim ulan seni! Aha. Yedim ulan seni!